Gençler merhaba, The Falcon and the Winter Soldier 1. bölüm inceleme videosuna hoş geldiniz. Malumunuz Wandavision dizisini 2 hafta önce izleyip bitirmiştik ve her bölümünü biliyorsunuz ki tek tek ben kanalda incelemesini yapmıştım. Bu 6 bölümlük sezonu da yine aynı şekilde incelemesini yapacağım. The Falcon and the Winter Soldier'dan bahsediyorum. Epeyden beri beklenen dizilerden bir tanesiydi. Yine Marvel Studio'nun kendi ürettiği dizilerden bir tanesi. Baktığımız zaman da Disney Plus'ın ikinci dizisi oldu. Bence iyi bir başlangıç yaptığını söylemek istiyorum birinci bölüm itibariyle. Özellikle de ana hikayeye bence iyi bir giriş yaptı. Casusluk hikayesi olduğunu biliyorduk ve tarafları bir şekilde önümüze serdiğini düşünebiliriz. Birkaç organizasyon gösterdi karşımızda düşman olarak görebileceğimiz ve birkaç tane de karakter gösterdi. Tabii ki bunların hepsi muhtemelen rakipler olmayacaktır. Bunların bazıları elenecektir, bazıları tarafı değişik olacaktır. Çünkü biliyorsunuz ki çizgi romanlarla diziler ve filmler arasında büyük değişiklikler olabiliyor. Öncelikle bir 10 dakikalık tabii ki sekansla başladı. Aksiyon sekansı da başladı ki Wandavision dizisinde genel olarak seyirciler, özellikle de herhalde genç arkadaşların biraz daha aksiyon bekleyip bulamamalarından dolayı üzüldüklerini biliyorum. Bence iyi bir hikaye anlatımı vardı WandaVision'ın ama apayrı kurullar olduğunu da belirtmek lazım. Bu dizi aksiyon, macera ve casusluk üzerine kurulu olduğu için de aksiyonu bolca yaşayacağımızı düşünüyorum. İnşallah bizi hayal kırıklığına uğratmazlar. 10 dakika Kuzey Afrika'da, Tunus'ta hava sahasında geçen bir kovalamaca gördük. Bu kovalamacada gördüğümüz bir karakter vardı. Batroc the Leaper isminde ki kendisini Kış Askeri, yani Winter Soldier filmi Captain America 2'de ilk sahnelerde yine görmüştük. Yine filmin giriş sahnesinde bir aksiyon vardı. Kaptan Amerika bir gemiye müdahale ediyordu. Yine korsanlar tarafından kaçırılmış bir gemiydi. Bizim bu Batroc'ta herhalde vasıta çalan bir arkadaş olarak karşımıza çıkacak. Orada Hydra ajanı olarak görmüştük kendisini ve Kaptan Amerika'yla güzel bir dövüşü vardı. Burada ise LAF isimli bir terörist organizasyonun içinde olduğunu öğrendik. Bana kalırsa bu bölümdeki o sahnede giriş sahnesi olsun, hani insanlar biraz ısınsınlar diziye diye konulmuş bir karakter ve organizasyon. Yani bir daha Batroc'u ya da LAF'i göreceğimizi ben sanmıyorum. Esas düşmanlar biraz sonra bahsedeceğimiz düşmanlar olacaktır. Bu giriş anlamında böyle bir diziye ısındırma olmuş. İyi de olmuş bence. En azından kafasında şüphe olanlar bu muhteşem sahneyle birlikte dediğimiz gibi diziye ısınmışlardır. Tabii ki Red Wing'i de gördük. Drone'unu gördük Falcon'un. O da güzeldi. Ve bizim zaten Sam Wilson'ın da bu anlamda baktığımız zaman artık devlet adına çalıştığını da söyleyebiliriz. Dizi 6 ay sonra geçiyor The Endgame'den. WandaVision ise 3 haftayla 1 ay arasında bir süre sonra geçiyordu The Endgame'den.
Bu anlamda baktığımız zaman daha ileriye sarmış durumdayız. Ama sosyal ve ekonomik durum dünyada hala kaos içindeki bölümün ismi New World Order, yani yeni dünya düzeni. Bu anlamda da zaten Sam Wilson'ın özellikle de banka kısmında, banka müdürüyle yaptığı konuşma kısmında bu geriden dönenlerin, yani o milyarlarca insanın yok olup 5 sene sonra geriden dönen insanların yarattığı kaosu ve sosyal ekonomik sıkıntıları bir şekilde betimlediğini düşünüyorum bu bölümün. Bunun dışında tabii en önemli başlangıçlarından bir tanesi bölümün Sam Wilson'ın Kaptan Amerika'nın ona verdiği kalkanı devlete ve müzeye iade etmesiydi. Bence bir tuhaflık var. Yani orası çok bana içime sinmedi. Sonuçta Kaptan Amerika sana bunu vermiş, sana güvenmiş. Belki bu tarafta hani Bucky'ye de verebilirdi ama Wilson'a verdi. O hemen tabii ki <laughs> müzeye kaldırdı. Ama müzeye kalkan bir şey tabii ki devletin eline geçtiği zaman biliyorsunuz ki kolay kolay o yerinde durmaz. Zaten bölümün sonunda da durmadığını görmüş olduk. Bunun dışında işte bizim Sokovia Anlaşması'na herhalde bizim Falcon uyuyor ve bir sürü devlet işinde çalışıyor. Zaten Hava Kuvvetleri'nde 6 aydır çalıştığını söyledi. Bunun dışında da sınır dışı operasyonlara gidiyor. İşte bu Tunus'taki gördüğümüz aksiyon sahnesi de bunlardan bir tanesiydi. Bunun yanında bir de yancısı oluştu. İlk defa tabii ki sinematik evrende gördüğümüz bir karakter geldi. Joaquin Torres isminde bir karakter. Kendisi normalde çizgi romanlarda da var. Hatta Falcon, yani bizim Sam Wilson Kaptan Amerika olduğu zaman çizgi romanlarda onun yerine Falcon olarak görev almış biri ki kendisi çizgi romanlarda mutasyona uğramış biri. Yani insan şahin karışımı böyle bir durumu var. Ben çok hikayeni okumadım ama şöyle üstünkörü baktığım zaman böyle bir hikayesi var. Ben bu dizi aleminde herhangi bir şekilde değişikliğe uğrayacağını sanmıyorum. Bir yancı olarak özellikle de ikilimiz bu bölümde ayrıydı, The Falcon ve The Winter Soldier. Onların birleştiği zaman üçüncü bir kişiyi destek ekibi olarak kendilerinin yanında olacağını düşünüyorum. Ve kendinin belirttiği bir organizasyondan bahsetti ki herhalde sezondaki en büyük düşmanımız orası olacak. Flag Smashers isimli bir organizasyondan bahsetti. Bu organizasyonda baktığımız zaman normalde çizgi romanlarda Flag Smasher esasında bir karakter, yani bir organizasyon değil. Ama burada biraz değiştirmişler. Tabii ki Smashers, yani çoğul ekini koymuşlar ama herhangi bir şekilde ilerleyen bölümlerde Flag Smasher olarak da bir karakteri görebiliriz. Bu bölümde gördüğümüz o ekibin içindeki banka soyan, İsviçre'deki banka soyan karakter başka bir isimle anılıyor. Dovic isminde anıldığını ben tespit ettim. Onu da nereden tespit ettim derseniz IMDb'ye açtım ve oyuncu listesine baktığım zaman aynı oyuncuyla aynı simada ve tipte olan bir oyuncu var ve birkaç araştırma sonucu da sadece bir yerden değil, birkaç araştırma sonucunda da bu gördüğümüz süper yetenekli arkadaşın Dovic isimli bir karakter olduğunu, yani bizim bu yine Flag Smashers'ın içindeki Flag Smasher ya da başı olmadığını anlamış olduk diyebilirim. Onun bir üst seviyesi var. Bu üst seviye kim olacak bu organizasyonun? Onu tabii ki ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Biliyorsunuz ki Baron Zemo karakterinin de bu sezonda yer alacağını önceden resmi olarak duyurulmuştu. Bu anlamda da Flag Smashers'lar ya da Flag Smasher olursa da karakterin kendisi onlarla bir bağlantı kuracağını, onların lideri ya da danışmanı olacağını söyleyebiliriz. Şimdiye kadar diyeceksiniz ki Bucky'ye hiç değinmedim. Ben Bucky'yi biraz sonraya saklıyorum. Ben Sam Wilson'ın hikayesini, bölüm içindeki hikayesini tamamlayalım. Bir sonraki aşamada ise Louisiana'ya gittiğini gördük ki demek ki kendi memleketi orası ve kız kardeşiyle bir araya geldi. İşte kız kardeşi eşini kaybetmiş andığımız kadarıyla dul diye kendini tanıttı. Bunun dışında da iki tane de çocuğu varmış ve Sam'in olmadığı 5 yıl boyunca da tabii bu çocukları yetiştirmekle uğraşmış. İşte bir takası var, balıkçı teknesi var. Ondan da kurtulmak istiyor Sarah Wilson, kız kardeşi. Sam bu arada tabii teknenin satılmasını istemiyor. Çünkü belki de hava kuvvetlerindeki o görevinden ayrılacak ki dediğimiz gibi mücadele ettiği şeye bir şekilde hapsoldu. Bu Sokovia Anlaşması'nda devlet adına çalışmayacaktı ama yine tekrardan devlet adına çalışıyor ve onun adına bir süper kahramanlık yapıyor. Ondan belki emekli olacak ve gelip o teknede bir hayal kurmak istiyor. Belki de Kaptan Amerika'nın o kalkanın da müzeye bağışlamasının sebeplerinden bir tanesi bu olabilir motivasyon anlamında. Fakat işte kız kardeşiyle bir sürtüşmede ama kendi planları var ve bankaya gittiğini görüyoruz ki bölüm boyunca da birçok yerde ki dünyanın birçok yerini gezdik zaten bölüm boyunca. Avengers ve tabii ki Falcon çok tanınıyor Sam Wilson. Bizim memur da orada tanıdı bankadaki. O kadar çok sempatiyle yaklaşmasına rağmen şunu gördük ki o 5 yıllık aradan sonra geri dönenlere çok hoş bakılmadığı. Yani çünkü onların kaybı bir şekilde kabul edilmiş, ekonomik düzen ona göre oturtulmuş, sosyal hayat ona göre oturtulmuş. Tekrardan insanlar geri gördüğü zaman eski sistemlere geri dönüş olmadığı ve kaosun oluştuğunu anlamış oluyoruz. Zaten orada kredi verirken bile eskisi gibi değil ortalık, veremiyorum kredi çünkü işte sizler geldiniz falan gibi dışlayıcı birkaç tane cümlesi de oldu. Sam'in de burada canının sıkıldığını fark etmişsinizdir zaten. Dilerseniz biraz da Bucky Barnes'dan bahsedelim. Yani bizim The Winter Soldier'dan bahsedelim. Kendisini malum zaten biliyorsunuz ki birinci Kaptan Amerika filminden beri görmüştük. Birinci Kaptan Amerika filminde öldüğü sanılıp ikinci filmde geri gelmişti. Sonrasında da bir şekilde yeni dünyaya uyum sağlamaya çalıştı. Ama kafası, beyni yıkandığı için tabii ki Hydra tarafından uyumu kolay kolay olmadı. Bir de tabii ki o beyin yıkama sırasında da gerçekten de ölümcül olaylara sebep oldu ki bunlardan bir tanesini de yine o kabus sahnesinde gördük. O uzak doğulu amcamızın oğlunu öldürüş sahnesi ve onunla olan bağlantısını da bu bölümde anlatmaya çalıştılar. Bizim Bucky bir şekilde gerçek hayata Müdahale olmaya çalışıyor, girmeye çalışıyor ama anıları onu bir türlü bırakmıyor. Psikolojik destek alıyor. Psikiyatristle olan tabii konuşmaları zaten hikayenin en önemli kısmından bir tanesi ki psikiyatristin de bir asker geçmişi olduğunda bir taraftan öğrenmiş olduk. Bunun dışında uzak doğulu amcanın yanında durup ki oğlunu öldürdüğü için vicdan azabı çektiğini söyledik. Onunla beraber takıldığını gördük. Amcamız da çöp çatan çıktı ve kendini bir uzak doğulu kızla tanıştırdı. Güzel bir hatunla tanıştırdı. Tabii kendisinin neredeyse Winter Soldier olması İkinci Dünya Savaşı'na denk geliyor. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işte ele geçip beyni yıkanıp ondan sonra da baktığımız zaman 70-80 sene yarı buzdolabında yarı görevlerde geçtiğini düşününce herhangi bir kadınla herhangi bir temasta bulunmamış, dans bile etmemiş, bunun ifadesinde bulundu ve yeni sevgilisiyle bence de güzel bir ikili oldular. Umarım bundan sonra da güzel bir şekilde hikayeye devam ederler diye düşünüyorum. Bucky bir taraftan gerçek hayata alışırken bir taraftan da gördüğümüz kadarıyla Hydra'nın pisliklerini temizlemeye başlıyor. Artıklarını temizliyor. Bir defter yapmış kendine. Tek tek bunlara not alıyor. Ki Kaptan Amerika'nın da ilk filminde yapılacaklar listesi gibi bir listesi vardı. Bucky biraz daha farklı bir şekilde intikam alacakların listesini hazırlamış. Baron Zemo da bu listenin içinde ve onları tek tek polislere teslim ediyor. Bu sefer öldürmek falan yok. Biraz daha barışçıl bir yöntemle hallediyor. İlk başta ben öldürecek yine kesecek biçecek sandım ama artık yavaş yavaş böyle iyi bir kişi olmaya çalışıyor ama ne kadar sürecek onu da tabii ki sezon içinde göreceğiz. Bu arada listede Osman isminde biri daha vardı. Yani bizim buralarda da demek ki Bucky'nin avlarından bir tanesi dolaştığını da görmüş olduk. Gelelim son sahneye, Kaptan Amerika sahnesine. Yeni bir Kaptan Amerika devlet tarafından desteklenen bir Kaptan Amerika ortaya çıktı. Yine bizim orijinal Kaptan Amerika'nın sinir olduğu ve gerçekten iç savaşı başlatma nedenlerinden bir tanesi olan bu devletin müdahale olma olayına devlet kalkanı alınca bir tane süper asker oluşturmuş. Tabii bu süper askerin tam tanımını bilmiyoruz. Gerçekten süper asker mi yoksa başka bir uydurma bir kahraman mı? Sadece imaj olsun diye mi karşımıza çıktı onu bilmiyorum ama çizgi romanlarda karşımıza çıkan bir karakter. 1986'da 323. Kaptan Amerika çizgi romanında karşımıza çıkmıştı. John Walker ismli karakter. Ben bunu yine birkaç yerden araştırdığım zaman teyidini aldım. John Walker'ı gördük. Bu bir taraftan Kaptan Amerika olarak da geçiyor bazı yerlerde, bazı yerlerde US Agent olarak da geçiyor. Biraz daha milliyetçi, biraz daha ırkçı bir karakter olduğunu söyleyebiliriz. Bu anlamda zaten devlet tarafından desteklenip özellikle de bu Trump yönetimine belki de birazcık gönderme yapan bir karakter olsun diye seçildiğini düşünüyorum. Şöyle bir teorim var. Bence çok büyük bir rakip olarak karşısına çıkmayacak bizim ikilinin. Sadece Kaptan Amerika'nın ideallerinin tersi bir karakter olarak çıkacak. İşleri beceremeyecek, beceriksiz biri olarak karşımıza çıkacak. Belki de güçleri bile olmayacak ve kendisini Belki de Falcon'un ya da bizim Winter Soldier'ın Kaptan Amerika simgesini geri alması noktasında bir motivasyon olarak karşımıza sunulacak. Benim genel görüşüm bu anlamda. Bilmiyorum sizin görüşünüz nedir? Yani gerçekten bir tehdit midir bizim ikili için? Bana kalırsa bir tehdit değil. Sadece şaka yollu bir şekilde Kaptan Amerika'nın değerlerinin dışına çıkan bir karakter olarak göreceğimizi düşünüyorum. Ama tabii ki devlet bir kazık attı yine tekrardan bizim kahramanlara. Bakalım burada noktada bizimkilerin tavrı ne olacak? Hava kuvvetlerinden hemen ayrılacak mı Sam? Ve tabii ki yeni düşmanlarla karşılaşacak mı? Dizi dediğim gibi eli düzgün bir şekilde başladı. Çok fazla bir şey sunmadı. Karakterleri gösterdi. Muhtemelen ikinci bölümle birlikte karşımıza daha fazla olaylar çıkacaktır. Benim bölümle ilgili görüşlerim bunlardı. Tabii ki sizin görüşleriniz de önemli ve yorumlar kısmında bunları yazarsanız, sorularınızı, görüşlerinizi, beklentilerinizi yazarsanız, teorileriniz varsa onları da yazarsanız çok sevinirim. Eğer kanalı ilk defa takip ediyorsanız ve abone değilseniz, abone olursanız da beni sevindirmiş olursunuz. Bunun dışında sosyal medya adreslerini de takip edebilirsiniz. Ve tabii ki bir sonraki videoyu da iple çekersiniz diye düşünüyorum. İkinci bölüm videosunda ya da bambaşka içerikte görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.